Adekna
İsim ne bu arada? Hiç bakmadım vallahi. <laughs> Hiç şey yapmadım. Direkt tık girdim senin yayına. Aleykümselam Ateş, hoş geldin güzel kardeşim. Dur bir dakika şunu yapayım. Şu anda ben de yayındayım. Hem YouTube'da hem Mino TV'de yayındayım şu anda. Şunu da bir açalım. Kamerayı da bağlayalım. Gençler, Mino TV'de kim bu? Dur bir dakika. TA Aslı diye bir arkadaşımız var. Oraya gelelim. Yapsınlar gençler.
Ses geliyor mu arkadaşlar? Tamam tamam. Sesi yaptı. Arkadaşlar şu anda bak ben sana şöyle göstereyim. Şu anda biz burada canlı yayındayız. Görüyor değil mi? Arkadaşlar bir Aslı EA Aslı var şeyde. Sende yalnız yankı yapıyor sesim yine geri bana. Nimo TV'de EA Aslı diye birisi var. Bir arkadaşımız var. Şu an orada da canlı yapıyoruz beraber. Dur şöyle yapayım da EA Aslı. Ha yazamadım ben dur. Onu büyük harfle yazın. Aynen öyle. Girin oraya. Zıplayın bir oraya damlayın. Bugün yayını oradan yapacağız. Sizi gidip tırrekler. <laughs> Memo öyle keyif. Gırgır şamata gülme. Yani bugün oyun oynanmıyor. Ha Memo girdi valla. Ateş hoş geldin kardeşim. O tarafa kayın, o tarafa kayın. Diğer yayına kayın da ben burada aleykümselam Memo. O tarafa kayın, gelin bu taraftaki yayına. Yayınları birleştirelim. Sen niye YouTube'da yorumları kapatın? Yo, YouTube'da yorum kapalı değil. Kapalı mı YouTube'da? Yavuz bir bakayım.
Bizimkiler yavaş yavaş geliyor.
Bu arada buraları yeni yeni öğrenmeye başladım.
Ha? Hoş geldiniz kardeşler. Abo bizimkiler yazdı buraya değil. Gel gel Yaren, Merve, Yavuz. Hepiniz yapışın bu tarafa. Aha Yavuz da geldi.
Diyorum ki bak şuradan takip, şuradan
Aynen bak şuradan takip. Memo la trek. Şuradan takip, şuradan destek. Hemen çabuk. Kızı bulamadım de. <laughs> Yaren bak şöyle yazacağım dur. Dur bakayım A E şey E A.
Ay bu arada hocam adını bilmiyorum. Sen ne diye sesleneceğim adını
Trek de.
Ne?
Ali Ali ya da Vedat fark etmiyor.
Tamam. Kameram değil ya. Telefonum iPhone tamam mı falan diyorum.
<laughs> Gençler bu taraftaki yayına gelin. Aslı'nın yayınına gelin. Ha Yaren de geldi.
Ya hala şey hayır bulamayan
Himera Yaren.
ben kameramı belki
Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yayına girecektim. Böyle bir gezineyim dedim. Bu chat açtık ya bugün biz. Dedim bir gezineyim bu chat met ne alaka ne ayak diye. Girdiğim gibi Aslı çıktı karşıma. <laughs>
açıyorum, bugün açtım.
Ha. Vallahi ben de rastgele girdim. Arkadaşlar A, E dur. Lan şu yansıttırtmayın bana şuraya dur.
Eğer çok iyiyseniz en azından da ben sürekli ölüyorum.
Dur A, E. Tam şuraya da yazdım.
Öyle ki örneğini de ekleyip öyle açıyorum.
Sen o canavarları sakın ekleme ha. Bak sakın. Hele şu ateş var ya ateş. Aman aman ha uzak dur. Harbiden ateş gibi şeydir o. Ona göre.
Bir şey soracağım. Çok severim.
Ne?
Adana'da çok sevdim. Adana'nın neresinde?
Ateş Diyarbakırlı, Diyarbakırlı ne Adana'sı?
Ben Adana anladım.
Gülüm bak o adam gelmez sana. Bak ateş harbiden ateş gibidir. Aleykümselam Mehmetciğim. Güzel kardeşim. Nimo TV AE Aslı'ya gel. <laughs> Vedat abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Çocuğun kısmetini kapat. Oğlum. Biz o işleri biliyoruz. Ateş Hanım, Ateş Bey, Yaren Hanım. Siz geçin o işleri. Neyse iyi, popülerlik yükseliyor gençler. Yapıştırın gelsin. Oğlum biz girdik lan buraya. Kimse yok mu? O değil de benim ekran niye böyle küçük kalıyor?
Bekleyin ben.
Hadi.
Zaten beraber oturuyoruz. Hoş geldin.
Yayıncı bulunamadı diyor. Mehmetçik bak. A, E, Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Aslı yazacaksınız. Gireceksiniz. Dur Aslı'ya yazmışım lan. Ha tamam.
Adana'yı çok seviyorum. Bilmiyorum ki benim kuşaklarımı bilmiyorum ki.
A, E yazıyor. Ha E, A. E, A. Pardon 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 yanlış yazmışım. Gençler yanlış yazmışım. Ver. Ha tamam E, A. E, A'ymış. Böyle yap böyle bak. Yeni baştan yazdım oraya.
Ben hiç bilmiyorum.
Ne?
İsimlerini, yaşları bilmiyorum.
Ortalama 22-23 yaşlarında. 24, 25.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Ha Mehmetçik de benden geldi.
Çıkmayın ya. Hayır. Anladığım için gerek kaldım duymadım. Hoş geldin. Oturuyorum, benim çalışıyorum. Gerçekten. Sen ne yapıyorsun? Berat, hoş geldin.
Şey bu oyun ID'ni biliyor musun?
Abi pardon, bilmediğim için cevap veriyorum.
Şunu da alalım. Aslı oyun ID'ni biliyor musun? Crusher aynen Nimo'da Nimo'da. Gir lan oraya tırnak yayındayım orada şu an.
Ulan Memo. Şu ateşin ismi Memo.
Şu an zayıf noktamı buluyor.
Aleykümselam arkadaşlar.
Şu an şey gibi biliyordu falan diyor, zayıf noktamı buldu şu an.
Ya <laughs> Memo oğlum yapma etme eyleme.
Yürüyor.
Biliyor musun kardeş he? Trek. Burası bende, siz gidin. <laughs>
Selam.
Aleykümselam Boran Güngör kardeşim.
Ya bak hiç işin söylemiyorlar senin hakkında. Tamam, hoş geldin. Şu an bir güvenemedim.
Kime güvenemedi?
Memo'ya herkes bir şey söylüyor.
Ya onu bak o kelebek gibi uçar, arı gibi sokar, öyle bir tiptir yani ona göre. <laughs>
Canım. Hoş geldin. Hoş geldin.
Yani o öyle bir tiptir, ona göre ayık ol ona.
Zaten
<laughs> Yani Yaren yaşadığı için bak sana ne yazıyor? Yaşa ve gör diyor.
abi şöyle bir şey yok. Nerede ya?
Vallahi kesildi bunun internetine. Donuyor arada sırada kasıyor. Aslı kasma yapıyor senin. İnternet gitti.
Çok kötü ya. Şu an iyi mi? Dönüyor mu?
Bir tık donuyorsun.
Geliyor mu şu an?
Geliyor ses geliyor da donuyorsun. Arada sırada donuyor.
Hoş geldin.
Memo bu arada Aslı sana daha çok yakın biliyor musun? Donuyorsun iki gözün iç içe. İpneye var ya, fırlama ya. Gelen gidene yazıyor, bu nasıl bir insan?
Biraz dur, dur Allah aşkına.
Kuruşur. Kuruşur. Yazacaksın, Aslı yazacaksın, Aslı yazacaksın, Aslı yazacaksın, gireceğim. Şu an orada canlı yayındayım. Efendim Yaren.
Ateş bekliyorum şu an.
<laughs> Aslı sana bir sır vereyim mi? Yayın donuyor. Sen girdin mi oraya Kırışır?
Ya, hayır. Ya, hayır.
Biz İstanbul'da oturuyoruz. Ama Memo Diyarbakır'da oturuyor. Oho! Sarı çizmeli Mehmet Ağa ne dediği belli değil. Allah bilir küfür atıyor.
Yemek çok sıkıntı, hiçbir şey.
<laughs> Çünkü yayın donuyor sende. İnternetin ağır. İnternetin ağır.
Şu an iyi gibi.
Teprenme öyle kal.
Masum zaten. Nurlu gözlü. Aynen, aynen bence de. Lütfen. Ben.